Sevgili arkadaşlar, sallabaş hastalığının tek çaresi güvercinin boyun gerdanındaki kıllarını almak, sonrasından bir adet yarım santim sakızı hayvana verdikten sonra hayvanı serbest bırakmamız. Bazı arkadaşlarımız hayvanları ayrı yere koyduğundan dolayı hayvan gittikçe kötü oluyor. Ondan dolayı hayvan serbest bıraksa daha iyidir. Ve şu anda görmüş olduğunuz kuşumuz hafif rüzgarlı tabiriyle sallabaş hastalığına yakalanmış. Şimdi biz onu tedavisini yapmaya çalışacağız. Şu anda gördüğünüz gibi hayvan kafası eğilmiş durumda. Bu hayvanın tedavisini yapacağız. Ondan sonra iyileşip iyileşmediğini size videodan göstermeye çalışacağız. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi hayvanımız salabaş hastalığına yakalanmak üzere. Hemen hemen yakalanmak üzere. Bu hayvan bugün gündüz bölümünde uçuyordu. Akşam üzeri oldu. Hayvan böyle oldu. Şimdi biz bunu tedavisi nasıl yapılır, nasıl iyileştirilir, gerdandaki tüylere nasıl alınır? Ondan sonra yavaş yavaş size tarif edeceğiz. Şimdi kuşumuzu şu anda görmüş olduğunuz şu kısımları yavaş yavaş hızlı çekerseniz hayvana zarar verebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi hayvanın tüylerini yoluyoruz. Bu gerdandaki tüy yolmasından dolayı hayvan şu anda gündüz bölümünde sağlam olan bir güvercinimiz bu amansız hastalığa yakalandı. Şu anda onun tedavisi için uğraş vereceğiz. İyileştiği zaman da videoyu tekrar size göstermeyi iyileşmiş haliyle size göstereceğiz. Evet. Tabii tüyleri yolarken dikkat edelim. Hayvan zarar görmesin.
Şu anda hayvanımız hazır. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra hayvanımızın boynundan kan dökeceğiz. Kan alacağız. Şöyle hafiften evet, kursağında şişmeler var. Bu hayvancağız da. Evet. Hayvanlar gördüğünüz gibi artık bu hayvanın iyileşmesi için kaç yerine kan akıtmamız lazım. Şimdi maalesef bu hayvanımızda tabii bir dakika. Şu anda şimdi arkadaşlar biraz kan aldık. Hayvanlar kan gelmez gerçi. Fazla zarar vermek istemiyoruz. Hayvanımıza bu işlemden sonra sarımsak yağı 2 damla veriyoruz. Akabinde Tetra 250 kapsül habini hayvanımıza yedikten sonra beklemeye geçiyoruz. 1, 2 veya 3 gün içinde hayvanımız düzeleceğini hep göreceğiz birlikte. İnşallah iyileşmiş halinde size çekip göstermeyi Allah bize nasip eder inşallah. Kapat.